Merhabalar Oğlak Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bakalım bu yıl neler olacak hayatınızda. Umarım iyi bir yıl olur herkes için. Açılımı şu şekilde yapacağım. Genel olarak bakacağız. Sonrasında iş ve kariyer noktasından bakacağız. Sonrasında aşk ve ilişkiler olarak bakacağız. 3 başlık altında gideceğim. Öncelikle genel olarak bu yıl neler olacak diye baktığımızda genel olarak mesele Kupa Kraliçesi ile çıkıyor. Bence bu yıl korunduğunuzu, kollandığınızı hissedeceğinizi, duygusal olarak biraz daha rahat ve güvende hissedeceğiniz bir yıl olabilir gibi. Yani sanki ailenizle biraz daha fazla vakit geçireceksiniz, sevdiklerinizle biraz daha fazla vakit geçirecekmişsiniz gibi bir yıl. Yani Kupa Kraliçesi'nden böyle bir enerji alıyorum. Sanki hani yuvada olduğunuzu hissedeceğiniz bir yılmış gibi genel olarak. Karşınızda İmparatoriçe kartıyla birisi çıkıyor. Yani size bu hissi veren şey bir anne olabilir. Sevdiğiniz insanlar belki İmparatoriçe kartıyla çıkıyor olabilir. Bir kadın olabilir belki, hani bir ilişki olabilir. Bir patron olabilir yine İmparatoriçe kartıyla. Ama bana daha çok sanki aileniz, sevdiğiniz insanlarmış gibi geliyor İmparatoriçe kartıyla. Yani sizi sanki böyle yuvada hissettiren insanlar var etrafınızda gibi. Ve siz de onlara karşı şeysiniz. Onlar size yuvada hissettiriyor. Siz de tüm becerilerinizi, yapabildiklerinizi, tüm yeteneklerinizi onlara sergiliyormuşsunuz gibi görünüyor. Yani onların size sunduğu bu ait, sizi ait hissettiriyorlar ve siz de onlara bütün bildiklerinizi, sevdiğiniz şeyleri sunuyormuşsunuz gibi. Yeteneklerinizi açıyormuşsunuz gibi. Ve içten içe de bu durum şeytan kartı çıktı. <laughs> Burada şeytan kartında şeyi alıyorum. Yani bu bir noktada sizin biraz konfor alanı oluşturmanızı sağlıyormuş gibi görünüyor. Yani siz bunu bilerek yapıyormuşsunuz gibi. Yani bu bir karşılıklı bir mesele de olabilir. Yani siz yapabildiklerinizi, yeteneklerinizi birilerinize sergiliyorsunuz sanki ve onlar da size güvenli alan sağlıyor ve bu sizin için bir konfor alanı oluşturuyor gibi. Ama kötü anlamda değil bu konfor alanı. Yani en nihayetinde hepimizin kendini biraz daha güvende hissetmek istediği alanlar oluyor ve siz de kendinizi güvende hissetmek istediğiniz için sanki onlara bunu veriyormuşsunuz gibi görünüyor. Aslında ne oluyor diye baktığımızda savaş arabası kartı çıktı. Aslında ne oluyor? Siz Büyüyorsunuz. <laughs> Oğlaklar büyüyorsunuz. Şimdi Plüto da çıktığı için Oğlak'tan. Yani şöylesiniz sanki yalnız bir yolda gidiyormuşsunuz gibi daha çok. Ve bu yolda yalnız gitmekten artık çok sıkılmışsınız ya da birilerine ya da ne bileyim sevildiğinizi hissetmeye ihtiyacınız varmış gibi, dostlara ihtiyacınız varmış gibi. Hani böyle tek tabanca olmaktan, yani Oğlak Burcu dediğimizde hep böyle yalnız bir şey aklımıza geliyor. Yani Oğlak Burcu dediğimizde her şeyi işte tek başına halletmeye çalışan bir burç geliyor aklımıza. Sanki Oğlak her şeyi tek başına halletmekten artık çok sıkılmış ve biraz etrafında insanlar istiyormuş gibi bir enerji var bu yılda. Genel olarak böyle yıl. İş kariyer noktasında nedir diye baktığımızda kılıç onlusu çıkıyor. Kariyer noktasında bir son var. Ya bir şey sonlanıyor, artık bir devir kapanıyor ve yeni bir şeye doğru geçilmesi gerekiyor gibi görünüyor. Bu yeni şeye geçiş karşı tarafın sanki sonlandırmasıyla ilgili bir şey bu. Yani şu anda devam eden bir iş varsa eğer böyle kırılıp dökülen birileri olabilir ya da ne bileyim işleri çok da şöyle bir senaryo geliyor aklıma. Sanki bir yani örnek olarak böyle bir şey geliyor aklıma. Alternatifi var mıdır sizin hayatınızda, bir karşılığı var mıdır onu bilemiyorum Oğlaklar. Kolektif bir açılım olduğu için yani bir şey söyleyemeyeceğim o yüzden hani kolektif olarak bakıyoruz. Hani bireysel olarak hayat hepinizin hayatına tabii ki de yansımayacaktır. Bazılarınızın hayatında olabilir ya da olmayabilir, onu bilemiyorum. Şimdi şöyle bir enerji var. Ya sanki bir grubun içerisinde birlikte çalışıyormuşsunuz gibi bir grupla, yani diyelim ki işte 5 kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz. Bu 5 kişilik ekibin içinde biri hastalanıyor ve gidiyor sanki ya da biri kırılıyor ve gidiyor. Birileri gidiyor, yani terk ediyor. Ve bu gidiş üzücü bir gidiş. Hem giden kişi için çok üzücü, hem sizin için, yani o geride kalan o 4 kişi için üzücü bir gidiş. Ama şey diyor kartlar, yani bu bitmek zorundaydı. Yani böyle bir gidiş olmalıydı. Gidilmeliydi. Yani başka bir yolu yoktu. Yani bu gidiş olmak durumundaydı gibi bir enerjisi var. O kişi gittikten sonra o kişinin yapacağı işler de 4 kişiye parçalanıyor ve siz tabii ki Oğlak Burcu olduğu için daha fazla iş yükü sanki alıyormuşsunuz gibi.
Yani dışarıdan of abi yine mi iş tadında bir enerjiniz var. İçten içe de para dokuzlusuyla şey diyorsunuz. Yani biraz böyle sanki özgüven tazeliyormuşsunuz gibi. Bak bunu da hallettim işte falan böyle. Bak bunu da yaptım, şunu da yaptım falan tadında. Böyle bir enerjiniz var. Aslında ne oluyor diye baktığımızda kupa altılısı kartı çıkıyor. Aslında ne oluyor? Kendinize olan o güveniniz sanki biraz daha tazeleniyormuş gibi hissediyorum. Yani biraz daha sanki kendinizi gösterme ve ortaya koyma seçeneği buluyorsunuz o kişinin gitmesiyle. Biraz daha işte böyle daha parlayacakmışsınız gibi hissediyorum bu yıl. İş ve kariyer noktasında. Aşk ve ilişkiler açısından bakacağız. Şimdi aşk ve ilişkiler noktasında hikaye üçe ayrılıyor. Bir ilişkisi olanlar, olmayanlar ve normal insanlarla, arkadaşlarla, çevremizle ilişkimiz. Öncelikle ilişkisi olanlarla başlıyorum. İlişkisi olanlar için bu yıl keyifli bir yıl gibi görünüyor. Ama karşı taraf biraz bu yıl karşınızda, yani eğer bir ilişkiniz varsa karşınızdaki insan biraz cüretkar bu yıl arkadaşlar. Biraz fazla cesur ve bir şeyleri artık değiştirmek istiyor. Sizdeki bazı şeyleri, sizdeki o bazı davranışları değiştirmek istiyormuş gibi görünüyor. Yani sadece o değil, hayat da bunu istiyor sanki. Oğlak değişmek zorundasın <laughs> gibi böyle şey yapıyor yani hayat sanki biraz üstünüze geliyor. Eğer hayattan keyif almak istiyorsan Oğlak, bu değişikliği yapmak durumundasın gibi bir enerji var. İçten içe aslında değişmeyi siz de istiyorsunuz ama dışarıdan bu değişime direniyormuşsunuz, ayak diriyormuşsunuz gibi bir durum var. Aslında ne oluyor diye baktığımızda şey gibi sanki eğer bir değişiklik varsa öncelikle bunu zihninizde çözmeniz gerekiyormuş gibi asılan adam kartı çıkmış. Yani bu ilişki alanında bir değişmesi gereken şeyler varsa eğer, öncelikle bunu düşünmeniz, onu sindirmeniz ve evet ben bu alanda değişebilirim deyip anca o zaman değişmeye gidebileceğiniz görünüyor. Yani biraz inat ediyor gibisiniz oğlaklar. Şaşırdık mı? Hayır. İlişkiniz yoksa eğer nasıl bir senaryo var burada? İlişkiniz yoksa eğer uzun süreli bir ilişki olacağını düşünmüyoruz bu yıl. Ben öyle bir şey görmüyorum çünkü. Yani ama böyle kısa, ufak tefek tatlı flörtler olabilir. O noktada sıkıntı yok gibi. Ama uzun süreli bir ilişki için Ya flörtlerin hiçbiri yeterince uzun süreli ilişkiye ait flörtler değil sanki. Yani uzun süreli bir ilişkinin devam edebileceği flörtler değil gibi görünüyor. Ve siz de bundan ötürü uzun süreli bir ilişkiyi biraz rafa kaldırıyormuşsunuz gibi görünüyor. Sadece biraz eğlenmeye bakıyorsunuz gibi bu yıl. Sadece flört etme yılı diyebiliriz. Genel olarak arkadaşlıklar ve çevreyle ilişkiniz nasıl diye bakacak olursak eğer, genel olarak da etrafınızdaki insanlar hep böyle bir değişikliğe gidiyormuş gibi. Yani 10. burçsunuz. 10. dur yıllık yorumlara bakıyorum arkadaşlar ve bu yıl gerçekten yani nasıl biliyor musunuz? Silkeleniyor sanki bütün burçlar ve bir değişim yılıymış gibi. Yani o kadar garip yorumlar çıkıyor ki ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Yani ne bileyim işte şu olur tak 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 gider gibi değil. Her şey çok belirsiz sanki. Ve bu belirsizliğin içerisinde bir şeyler bir yere taşınıyor. Yani büyük bir göç var sanki oğlaklar. Ve bu göç işte nasıl desem şey gibi değil. İşte Türkiye'den Fransa'ya göçüyoruz gibi bir göç değil. Şey gibi bir göç. Doğudan batıya göçüyoruz, batıdan doğuya göçüyoruz. Ama nereye gideceğimiz belli değil. Biz zaten tam olarak neredeyiz o da belli değil. Yani o yüzden işte Türkiye'den İsviçre'ye de göçebilirsin, Türkiye'den İtalya'ya da gidebilirsin, Türkiye'den Kazakistan'a da göçebilirsin. Sanki böyle bir yıl. Göçeceğim ama nereye bilmiyorum. Yani bir yolculuk var ama nereye bilmiyorum gibi bir enerjisi var bu yılın. Sizin de daha çok bu enerji ilişki alanınızdaymış gibi, insanlarla ilişkilerinizdeymiş gibi ya da şöyle etrafınızdaki insanlar ve bunlar bir yere gidiyor, bir yerden bir yere gidiyorlar ama bunlar nereye gidiyorlar ben <laughs> takip edemiyorum. Ben anlayamıyorum. Ya, zihnimde oturtmaya çalışıyorum ama bir mantıklı açıklaması yok benim için. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor bilmiyorum. Yani şey gibi, maddi olarak o şeyi görmek istiyorsunuz ama hiçbir şey gözünüze görünür değil sanki. Ve bu da sizin biraz kafanızı karıştırıyor. Ne yöne gittiklerini anlayamadığınız için biraz böyle arkadaşlarınızla ilişkilerinizde sadece şeye bakıyorsunuz. Abi sadece eğlenelim yani, tamam, sadece boş sohbet, geyik yapalım. Ama hiç böyle derinlemesine sohbet yok sanki ilişkilerde. Ve bu durumda sizi biraz Ya bir oğlak olarak bence derinlemesine sohbeti isteyecektir diye düşünüyorum oğlak. Bu derinlemesine sohbet edilmedikçe oğlak <laughs> sanki ilişkilerden keyif alamıyormuş gibi, arkadaşlık çevresindeki ilişkiler, aileyle ilişkiler. Ve bu da bir noktada oğlağı sürekli bir overthinking'e sürüklüyormuş gibi. Yani oğlak sürekli böyle kafasında düşünüyormuş, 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 düşünüyormuş. Ve sürekli her şeyi kafasının içinde yaşıyormuş gibi algılıyorum. Yani genel olarak ilişkilerin, ya abi kimseyle doğru düzgün bir ilişki kuramıyorum. Ben kendi zihnimle, kendi kafamın içinde ilişki kuracağım bu yıl gibi bir enerjisi var. Oğlakların. Evet. Yani ilginç bir yıl e, bizi bekliyor. Hepimizi bence. <laughs> Gerçekten yani. <laughs> Hemen hemen birçok burçta ya bu kule kartı geliyor. Kule gelmezse ölüm kartı geliyor. O gelmezse farklı bir son kartı geliyor. Yani gerçekten acayip bir yıl bu yıl. İnşallah hayırlısıyla çıkarsak. <laughs> Gerçekten tebrik edeceğim hepimizi. İyi bir yıl olsun arkadaşlar. Bu sadece bazı olasılıklardan bahsediyorum burada. Hani tüm yıl bu şekilde geçecek gibi değil de hani ara ara bunları hissedeceğiniz dönemler olacaktır. Kolektif bir açılım en nihayetinde. Eğer bireysel bir açılım yaptırmak isterseniz benden bir danışmanlık alabilirsiniz. Danışmanlık için Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın oğlaklar. Hoşça kalın.